Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Yıldız serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü sayıların ilk üç testini çözmüştük. Orta seviyenin evet, biraz ilerisine geçmiştik. Şimdi orta seviyeden biraz daha ileri seviyeye doğru yolculuk yapacağız. İlk üç testi izlemeyenler mutlaka oynatma listesinden buluyorlar. İzledikten sonra onları burada bekliyor olacağız. Peki şimdi bakalım sorumuza. Ee, benzetme sorusu üç üzeri x artı birin a, iki üzeri x'in b'ye eşit olduğunu biliyorum. otuz altı üzeri x artı birin neye eşit olduğunu bizden istiyor. Peki şu otuz altı üzeri x artı biri parçalayalım. E, dört ile dokuzun çarpımı. Evet, dokuz çarpı dört olarak yazdıktan sonra o x artı biri üstlerine atıyorum. X artı bir ve x artı bir diye. Daha sonra bakın burada üç üzeri x artı bir var. Şu dokuz üzeri x artı biri ben üç üzeri x artı birin karesi şeklinde düşünebilirim. üç üzeri x artı bir gördüğüm yere de eşit olan a'yı yazarım ve buradan a kare gelir. Daha sonra dört üzeri x artı biri de dört üzeri x çarpı dört diye parçalarım. Çünkü elimizde iki üzeri x var. Şu dört üzeri x'i ben iki üzeri x'in karesi olarak yazıp onun eşiti olan neyi yazacağım götürüp yerine b'yi. Buraya da b yazdığın zaman a karenin yanına iki üzeri x b'ye eşit olduğu için b kare gelecek. Bir de dört çarpanımız var. Yani dört tane a kare b kare şeklinde ifade edebilecekmişiz bu ifadeyi. Evet, devam ediyoruz. İkinci soruyla. iki üzeri a'nın üçe eşit olduğunu söylemiş. Bizden bunu istiyor. Hemen yine parçalayacaksın. dört üzeri a ve dört üzeri bir şeklinde ve dört üzeri a'nın da iki üzeri a'nın karesi olduğunu söyleyeceksin. iki üzeri a gördüğün yere de üçü yazıyorum ve üçün karesi çarpı dörtten sonuca ulaşıyorum. dokuz çarpı dört. Evet, cevabımız iki için D seçeneği otuz altı olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru üçte. Üslü bir ifadenin bire eşit olması üç farklı durumda incelenir. Birincisi, tabanını bir yap, üstü ne olursa olsun sonuç birdir. Evet, bu biri elde etmek istiyorsan üslü ifadenin tabanını bire eşitleyeceksin. Alıyorum tabanını, yani x artı üçü ve bunun ne olmasını istiyorum arkadaşlar? bir olmasını istiyorum. Buradan da x'in ilk değerini buluyorsun. Al üçü bu tarafa, bir eksi üçten eksi ikiye ulaş. Peki daha ne olabilir bir olması için diye düşündük ve sayının, eğer bu sayı sıfırdan farklıysa tabi, sıfırıncı kuvveti de birdir. O zaman ben bir olmasını istiyorsam kuvvetini alacağım o ifadenin. Bakın burada iki x kare eksi on sekiz. Onu sıfıra eşitleyeceğim. iki x kare on sekizi sıfıra eşitledikten sonra bizi bekleyen tehlikeler var. Bu sayı, buradaki sayı Sıfırdan farklı olmalıdır arkadaşlar. Sıfır olursa sıfır üzeri sıfır bir değil, belirsizlik evet durumudur. Al on sekizi buradan x karenin sadeleştir. dokuza eşit olduğunu söyle. Karesi dokuz olan sayılar kimdir? E, hocam artı üç ve eksi üçtür. Peki ben bu artı üç ve eksi üçü alabilir miyim? İkisini de alabilir miyim? Alamam. Artı üçü alabilirim, sorun yok. Çünkü üç yazdığın zaman üç artı üçten altı yapar. Ama eksi üçü alamazsın. Çünkü eksi üç yazdığın zaman eksi üç artı üç sıfır yapar. Ben buradaki sayının sıfır olmasını istemiyorum. Evet, yukarıyı sıfır yapıyor ama aşağıyı da sıfır yaptığı için eksi üçü almıyorsun. Sadece kimi alıyorsun? Artı üçü alıyorsun. Evet, bir tane buradan bulmuştuk eksi iki. Bir tane buradan geldi üç. Başka var mı? Bir de eksi birin kuvvetlerini inceliyorduk arkadaşlar. Tabi eksi birin hangi kuvvetlerini inceliyorduk? Çift kuvvetleri bire eşit oluyordu. Yani sen bu x artı üçü alacaksın. X artı üçü alacaksın tabanı. Eksi bir yapacaksın. Peki onu eksi bir yapan x değeri kaç çıktı? Eksi dört. Bunu alıp almayacağına sen karar vermiyorsun. Kuvvete yazıyorsun. Şurada iki x kare, iki x kare eksi on sekizde. X yerine eksi dört yazarsam eksi dördün karesi on altı çarpı iki otuz iki eksi on sekizden sonuç ne çıktı? Çift çıktı hocam. O zaman bunu alabiliyorsun. Eğer tek yapsaydı kuvveti onu da alamıyordu. O zaman x değerleri toplamı kimler var bakıyorum. Bir tane eksi iki bulmuştum. Bir tane üç var bak burada. Bir de eksi dördümüz var. E, toplarsam burası bir. Eksi dört ile topla. Evet, cevabımız eksi üç. Sorumuz oldukça önemli. Üslü bir ifadenin bire eşit olması koşullarının hepsini ne yapıyor? İnceletiyor soruda. Devam ediyoruz soru dört ile. Yine benzetme sorusu, şu on sekiz üzeri a'yı evet göreceğiniz üzere iki ve üçe benzeteceksin. on sekiz iki ile dokuzun çarpımı. O a'yı her ikisine dağıtıyorsun. Daha sonra ne diyorsun? O dokuz üzeri a'yı da ben üç üzeri a'nın karesi şeklinde yazabilirim. iki üzeri a gördüğüm yere x'i yazıyorum. üç üzeri a gördüğüm yere de y'yi yazıyorum. Burası da y'nin neyi oluyor? Karesi oluyor. Evet, x çarpı y kare. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğiydi. Devam ediyoruz. Soru beş. Önemli bir soru arkadaşlar. Bir kere e, üslü eşitsizliklerle ilk defa karşılaşıyoruz. Burada üslü eşitsizliklerde dikkat etmeniz gereken şey taban. Eğer taban birden büyükse farklı davranacağız. Taban sıfır ile bir arasındaysa farklı davranacağız. Peki tabi bunu yapmadan önce ilk önce tabanların eşitlenmesi gerekiyor. Burada ne var? Y bölü x. Burada ne var? X bölü y. O zaman bunun da y bölü x olması lazım. Ya da bunu x bölü y yaparsın. Bu bize kalmış bir şey. Peki ben bu x bölü y'yi y bölü x yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? E burada takla attırıyorsan kuvveti eksiyle çarpmalısın. Evet, bunu takla attırmak istiyorsan, takla attırmak istiyorsan burayı eksi ile ne yapacaksın?
Çarpacaksın. Ne olur çarparsan eksi iki n artı bir. Şu anda biz o ifadede bir değişiklik yapmış olmadık. Farklı bir şekilde ifade ettik. Buraya dikkat edeceğim. Peki şimdi soru şu. Taban birden büyük mü? Taban büyüktür bir ise e, kuvvetlerle kuvvetlerle evet aynı işlemi yapacaksın. Yani e, kuvvetlerle eşitsizlik eşitsizlik yön değiştirilmeden değiştirilmeden çalışılır. Tamam, buraya dikkat. Eğer taban sıfır ile bir arasındaysa tahmin ettiğiniz gibi o eşitsizliği ne yapacağım? Yön değiştirerek, kuvvetlerde yön değiştirerek çalışacağım. Peki y bölü x birden büyük mü? Evet, y sayısı x'ten büyük olduğu için y büyük, x küçük olduğu için büyük sayıyı küçük sayıya bölersem y bölü x taban birden büyük olur arkadaşlar. O zaman ne diyorsun? Ben bu eşitsizliği kuvvetler içinde aynı şekilde almalıyım. N artı dört küçük olmalı. Eksi iki n artı birden. Al eksi iki n'i bu tarafa artı geçsin. üç n olsun. Al dördü bu tarafa eksi dört olarak geçsin. Topla. üç n eksi üçten küçükse evet böldün her iki tarafı üçe. N eksi birden nedir? Küçüktür. Eksi birden küçük olan tam sayılar kimdir arkadaşlar? Eksi iki, eksi üç sonsuza gider arkadaşlar bunlar. Büyük olanı istiyor. Cevabımız ne olmalı? Eksi iki. Evet, yine dediğimiz gibi ileri seviyeye yaklaşıyoruz. Oldukça güzel bir soru. Özellikle tabanın birden büyük olup olmaması çok belirleyici arkadaşlar. Dikkat edelim. Devam ediyoruz. Soru altı. Yine benzer bir sorumuz var bakın arkadaşlar. Şurada x eksi ikiler ortak olduğu için bir kere o üç ile altıyı birbirine bölebilirim. Aynı kuvvette yapabilirim bu işi. E, bu arkadaş da yüz yirmi beş bölü bindir. Bakalım neler gelecek. üç ile altı bir bölü ne olur? iki. Ben bu ikiyi yukarıya almak istersem iki üzeri eksi bir diye almalıyım. X eksi iki. E, yüz yirmi beş bölü bin bir bölü sekizdir. sekiz de ikinin üçüncü kuvvetidir. Burayı düzenlersen eksi x artı iki olur. Bunu da yukarıya almak istersen iki üzeri eksi üç yaparsın ve taban birden büyük mü? Evet, taban yani iki birden büyük. O zaman bunu ellemiyorsun. Aynı şekilde kuvvetlere de uyguluyorsun. Eksi x artı ikiyi alıyorsun. Yine aynı yönde bakın eşitsizlik. Eksi üçten küçüktür diyorsun. Al eksi x'i bu tarafa, eksi üçü de bu tarafa artı üç olarak geçsin. X beşten büyük olsun. Kim bunlar? altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Hangisi küçük? E cevabımız ne olacak? altı olacak diyoruz. Devam ediyoruz soru yedi idi. Tam sayılar kümesinde tabanlarını birbirine eşitleyemediğim ya da üstlerini birbirine eşitleyemediğim denklemlerde tek bir çaremiz var arkadaşlar. Ancak üç üzeri sıfır beş üzeri sıfıra eşit olabilir. Çünkü sayıların birinci, sıfırıncı kuvvetleri neydi? birdi deyip kuvvetlerini sıfır yapacaksınız bunların. Peki ne olacak? İşimiz basit çünkü y buradan direkt çıkıyor bakın. E burayı alıp sıfıra eşitlediğin zaman da iki x eksi y eşittir sıfır dediğinde y yerine bulduğun ikiyi yazarsın. Alırsın ikiyi bu tarafa. iki ile sadeleştirdiğin zaman da x'in bir olduğunu görürsün. E, senden istenilen bir artı iki. Evet, cevap da yedi için ne olacak? C seçeneği üç olacak diyoruz. Devam ediyoruz soru sekizde. Evet, düzenleyerek sonuca gidebileceğimiz bir soru. Buradaki bir az çok bize kopya veriyor. E demek ki bunların tabanları birbirine eşitlenebiliyor. Üstünü sıfıra eşitlediğim zaman da biri elde ederim şeklinde düşündüm. Bakalım doğru mu? yirmi beş yerine ne yazıyorum? beşin karesi üç x artı dört. yüz yirmi beş yerine ne yazıyorum? beşin üçüncü kuvveti üzeri x. sıfır nokta ikiyi alıyorum şuraya. Bu iki bölü ondur arkadaşlar. Sadeleştiriyorum, bir bölü beş diyorum ve beş üzeri eksi bir olarak onu da yukarıya alıyorum. Bakın hepsi beşin kuvveti şeklinde yazılabiliyormuş bunların. Daha sonra düzenliyorum. Burası iki ile genişletirsem altı x artı sekiz. Burası üç ile çarparsam üç x. Burası eksi ile çarparsam eksi iki x eksi bir. Daha sonra tabanlar eşitse üstler eşittir. altı x artı sekiz artı üç x eksi iki x eksi bir. Üstleri ne yaptım? Topladım. Düzenliyorum. altı burada, üç burada, dokuz. Çıkar ikiyi yedi. beş üzeri yedi x. sekizden de biri çıkar. Artı yedi eşittir bir. Ne oluyor? üç sıfır oluyor hocam. Çünkü beşin sıfırıncı kuvveti birdir. yedi x artı yediyi sıfıra eşitliyorum. yedi x buradan eksi yedi ve x de ne olacak? Eksi bir olacak arkadaşlar. sekizinci sorunun cevabı D seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru dokuzda. Peki on sekiz üzeri x artı iki, dokuz üzeri x artı bir. Tabanlar birbirine benzetilemez ama parçası benzetilebilir. Yani şu on sekizi ben on sekiz üzeri x çarpı on sekizin karesi diye ayırsam, dokuz üzeri x ve dokuz üzeri bir diye burayı parçalasam, sonra on sekiz üzeri x'i dokuz çarpı iki olduğu için on sekiz, bu x'i de dağıtıp dokuz üzeri x çarpı iki üzeri x diye parçalasam, on sekiz çarpı on sekizdir on sekizin karesi. Yapmak istemiyorum o işlemi çünkü sadeleştireceğim. En azından bunlardan kurtulacağım bakın. dokuz üzeri x'ler de gidiyor arkadaşlar. Ne kalıyor elinizde? iki üzeri x çarpı on sekiz çarpı iki otuz altı eşittir bir. Yani iki üzeri x eşittir bir bölü otuz altı diye bir şey buldum. Götürüyorum istenilene, şimdi yazacağım bunu. İstenilen ifadede iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi iki bir bölü ikinin karesidir.
iki üzeri x yerine bulduğumuz sayıyı yani bir bölü otuz altıyı yazıyorum. Yanında bir bölü ne var? dört var. Çarpıyorum. bir bölü yüz kırk dört oluyor arkadaşlar. Yani dokuzuncu sorunun cevabı A seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru on. Peki paranteze alma sorusu hemen tanımanız lazım. Burada mesela iki üzeri x'ler ortak. iki üzeri x'leri alırsam ne olur bakalım şimdi beraber. Birincinin tamamını aldık. Şu dört üzeri x'i iki üzeri x çarpı iki üzeri x diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman sen buradan iki üzeri x'i alırsan iki üzeri x kalır. Bu sekiz üzeri x'i de iki üzeri x çarpı dört üzeri x diye parçalayabilirim. Kuvvet aynı. Çarpım durumunda bakın. iki üzeri x'i alırsan e, oradan da dört üzeri x gelecek. Aşağıda kimler ortak? Aynı şeyi yapacaksın. üç üzeri x'i alacaksın. Hepsini aldın. bir. altı üzeri x, üç üzeri x ile iki üzeri x'in çarpımı olduğu için al üç üzeri x'i iki üzeri x olsun ve on iki üzeri x yine üç üzeri x ile dört üzeri x'in çarpımı olduğu için oradan da dört üzeri x gelsin. E zaten parantez içleri aynı olsun ki sadeleşsin. Amaç çarpanlarını ayırmaktaki amaç her zaman e, sadeleştirmedir arkadaşlar. Peki burada iki ve üç var. Ortak kuvvet x. Burada üç ve iki var. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört. Ortak kuvvet iki. Bakıyorsun tabanlara farklıymış gibi duruyor ama takla attırırsam halledeceğim gibi. Sağ taraftaki üç bölü ikiye ne yapıyorum? iki bölü üç yapıyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor? O ikiyi eksiyle çarparak oluyor. E o zaman x'in de tabanlarını eşitlediğim için eksi ikiye eşit olduğunu görüyorum. onuncu sorunun cevabı A seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru on bir. Peki iki üzeri x eşittir dokuz, üçün karesi. iki üzeri y eşittir verdiği bilgilere bakın yazıyorum. yirmi yedi üçün kuvveti, üçüncü kuvveti. Evet, test ikide yanlış hatırlamıyorsam üslü sayılarda vardı. Ee, bu iki tane üslü denklem verip alt alta, alt alta tabanlarını eşitleyebildiğimiz sorularda kullandığımız bir teknikti. Burada ikiler ve üçler ortak olduğu için bunun tabanıyla, bunun kuvvetiyle, bunun kuvvetinin oranı, yani x'in y'ye oranı, bunların kuvvetlerinin oranına eşit olmak zorundaydı arkadaşlar. Evet, alt alta tabanlarını eşitleyebildiğim üslü denklemlerde bunu yapabiliyordum. Bu da istenilen ifadede x yerine iki, y yerine üç yazabileceğimizi söylüyor. Oran orantı. Y yerine üç yazıyorum. Bakın burada y. Eksi x yerine iki. Aşağıda da iki ve üç yazıldı. Yukarısı bir, aşağısı beş. Cevabımız ne olacak? on bir için C seçeneği olacaktı arkadaşlar. Şimdi soruya devam ediyoruz. A bölü B'nin eksi bir olduğunu söylemiş, bizden bu ifadeyi istiyor. Peki burada A bölü B var. Burada B bölü A var arkadaşlar. B bölü A neye eşittir? Bu ifadeyi takla attırdığınız zaman Bu eksi bir bölü bir, bir bölü eksi bir olacak. Yine eksi bir olacak. Değişmeyecek. Yani bu b bölü a yerine eksi bir yazabilirmişim. Eksi bir üzeri eksi bir oldu. Peki ben şu ifadeyi alıp a eşittir b ile eksi biri çarpıp eksi b yazabilirim. A gördüğüm yere eksi b yazarsam b ile eksi b'nin toplamı da ne olur? sıfır üzeri dört olur. Düzenleyelim. Sıfırın kuvvetleri sıfırdı. Tek olduğu için eksi çıkacak. Önündeki eksiyle çarptığım zaman artı olacak. birin kuvvetleri de bir olduğu için on ikinci sorunun cevabı evet D seçeneği bir olacaktı arkadaşlar. Soru on üç. Biraz önce de yaptık. E, alt alta tabanlarını eşit hale getireceğim bunun. Bakın üç üzeri x neye eşit? dört, ikinin karesi. E, sekiz, ikinin üçüncü kuvveti. O zaman iki üzeri üç'e yaz-, y yazabilirim. yirmi yedide üçün üçüncü kuvveti. Bunu yaptıktan sonra bakın alt alta tabanlara bakın. üç, üç ve iki, iki. Üstleri alıyorsun, oranlayıp birbirine eşitliyorsun. X bölü üç eşit olmalı. Evet, iki bölü üç y çarp soruyu bitir. üç x y eşittir altı ve sadeleştirdiğin zaman da üç ile x çarpı y'yi istiyor zaten. Cevabın iki olduğunu görecektim. Devam ediyoruz soru on dört. Evet, yine benzer bir soru. beş üzeri x üç yüz kırk üç. Evet, üçün dördüncü kuvveti seksen bir. E, yedinin, yedinin, e, ikinci kuvveti kırk dokuz, yedinin üçüncü kuvveti üç yüz kırk üçtür arkadaşlar. yedinin evet üçüncü kuvveti diyorum. yirmi beş, beşin evet ikinci kuvveti olduğu için beş üzeri iki olarak kırk dokuzda ne yapıyoruz? yedinin karesi olarak düşünüyoruz. Alt alta tabanlar eşitlendi mi? beş, beş ve yedi, yedi. Evet. O zaman x ile iki y'yi alıyorsun, oranlıyorsun bunları birbirine. E, üç ile de ikiye alıyorsun. Şu ikileri atalım. Evet, x eşittir üç y gibi bir bilgimiz var. X yerine götürüp bu üç y'yi yazıyorum. Ne olacak? üç y bir de yanında var. dört y burası olacak. üç y'den y çıktı. iki y de burası oldu. Y'leri atıyorsun dört bölü ikiden. Evet, on dördüncü sorunun cevabı B seçeneği iki olacaktı. Devam edelim soru on beş. Evet, burada tabanlar birbirine eşitlenebilir şekilde verilmiş zaten. Yani sekiz zaten ikinin üçüncü kuvveti. O zaman x artı bir üç olmalı. X artı biri üç yapan x değeri de kaçtır? iki. Oldukça basit bir denklem. Burada da üç üzeri iki y eksi üç eşittir yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. O zaman iki y eksi üçü kime eşitleyeceksin? iki y eksi üçü üçe. Buradan da iki y kime eşit oldu? altıya ve y'nin de üç olduğunu görürsün. E, x iki y üç topladın. Cevap ne olacak? Evet, on beşinci soru için C olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz soru on altı idi. Peki bir artı iki üzeri x ve bir eksi iki üzeri eksi x. L'nin k cinsinden eşiti. Peki L'nin k cinsinden eşitini bulmak demek L eşittir İşte K'lı bir şeyler yazmak demektir arkadaşlar. O zaman bu denklemi alıyorsun. L'yi ellemiyorsun. Amacımız zaten L'yi yalnız bırakmak. Bakın burada zaten yalnız. Daha sonra ne yapıyorsun? İkisindeki ortaklık iki üzeri x olduğu için yukarıda iki üzeri x'i yalnız bırakıyorsun. Al biri bu tarafa k eksi bir. Sonra şu iki üzeri eksi x'i bir bölü iki üzeri x olduğu için ifade ettikten sonra ikisindeki ortak olan iki üzeri x'ti. Ben iki üzeri x yerine yazabileceğim ifadenin ne olduğunu biliyorum. K eksi bir. Getirip burada yerine yazıyorsun. bir bölü k eksi bir oldu. Düzenleyince soru bitecek. L eşittir k eksi bir ortak payda mısın? Evet. Çarp k eksi bir ile biri k eksi bir. Eksi ne var yanında? bir. Düzenlersen k eksi iki bölü k eksi bir L ifadesine eşit. Yani on altıncı sorunun cevabı D seçeneği olacaktı arkadaşlar. Evet, sorumuz e, orta seviyenin sonlarına yaklaşıyorduk. Evet, bir sonraki soruda art, e, testte yani test beşte artık nereye arkadaşlar ulaşacağız? E, ileri seviyeye ulaşacağız. Test beşte görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.